Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni evimi tanıtıyorum. Evet, yeni evimi tanıtıyorum. İlk önce çiftlikte başlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi buradan gördüğünüz gibi burada ben ne yapayım? Sen ne yapıyorsun? Onları neyse, oha ya, siz ne yapıyorsunuz? Ananı öldürdük ama neyse. Evin içine şunları söyleyeceğim onları. Gördüğünüz gibi evin içi böyle. Evet, ikinci kat böyle gördüğünüz gibi başarılar var. Fotoğraf çok kalacak. İşte evin içi böyle şöyle. Herkes bağırıyor evin içinde ya. Minecraft tabii. Şurası şey yapmak göstereyim şunu. Çıkar mı arkadaşlar? Çıkmadı. Neyse arkadaşlar, şimdi uçacağız. Allah, uçuyor, uçuyor, uçuyoruz. Gidiyorum. Bir şey demeden, arkama bakmadan, çok uçtuğumuz için gitti. Ben seni öldürmeyeceğim. Keskinlik biri var ya. Dalga geçmeyin arkadaşlar. Çünkü Minecraft kaç gündür oynamıyorum. Daha dün yükledik yani parayla. Şöyle. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi bu fatura. Bak, ben az önce bir elmas diye gördüm. Burada da gelecek faturaları koyacağım. Gelecek böyle bir elmas. Şimdi acaba ne çıkacak? 5. 5 elmas koyacağım. 5 ya arkadaşlar, tek şey diyorsa ya elmas ya da zümrüt ya da altın demektir. Ondan sonra şöyle. Neden orada şey oluyor? Neyse. Evet arkadaşlar, bu kadar mı? Evet, değil. Hayır. Değil. Oğlum videonun bitirişini yapacağım. Ne olur. Küçük bir video oldu yani kısa bir video oldu.
Evet, video buraya kadar sanırım. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Uhu, çok çok güzel. Neyse, hadi bay bay.